Selam Büyük Galatasaray ailesi, Futbol Analiz bin dokuz yüz beşe hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam evet o unutulmaz geceyi masaya yatırıyoruz. Rams Park'ın ışıkları altında yazılan o tarihi Juventus zaferini gelin her anı, her pası, her taktiksel hamleyi birlikte inceleyelim ve o görkemli zaferi taktik tahtamızda yeniden canlandıralım. İşte skor beş iki. Bu sadece bir maç sonucu değil, İnanın bana. Bu taktiksel bir dehanın, cesur bir planın ve rakibin en ufak bir hatasını bile affetmeyen o yırtıcı içgüdünün skorboarddaki yansıması. Şimdi bu skorun arkasındaki o kusursuz mekanizmayı gelin adım adım çözelim. Analize dalmadan önce bir saniye durup o atmosferi hatırlayalım. Rakibin üzerine bir ses duvarı gibi çöken o uğultu, tribünlerde dalgalanan, adeta yaşayan bir organizma gibi görünen on binlerce sarı kırmızı bayrak. Bakın, bu sadece bir atmosfer değildi. Bu, Okan Buruk'un taktik planının ilk ve belki de en önemli parçasıydı. Rakibe daha sahaya adım attığı an psikolojik baskıyı başlatan on ikinci adam. Ve işte her şeyin başladığı o an. Okan Buruk'un maç öncesi yaptığı tercihler öyle sıradan bir kadro seçimi falan değildi. Bu resmen rakibin kalbine oynamak için tasarlanmış, her riski hesaplanmış cesur bir taktiksel gambitti. Tıpkı bir satranç ustasının yaptığı o ilk kritik hamle gibi. beş. Rakam bu. Ligde rahatça kazanmış bir kadrodan tam beş kilit oyuncuyu değiştirmek, basit bir rotasyonun çok ötesinde bir mesaj veriyor aslında. Bu rakam, rehavete yer yok ve bu akşam Juventus'a karşı özel bir planımız var demenin en net haliydi. Tamamen geçiş oyununa odaklı bir plan. İşte bütün deha bu değişikliklerin ardında yatıyor. Kenara alınan isimlere bakın. Kanıtlanmış bitiriciler, oyun kurucular, peki ya sahaya sürülenler? Onlar Juventus savunmasının arkasına ve o dar aralara en hızlı şekilde sızabilecek en dinamik profiller. Osimhen'in o bitmek bilmeyen yıpratıcı koşuları, Lang'ın içe kat etme becerisi, Sara'nın o delici dikey pasları, anlıyorsunuz değil mi? Buruk, yıldızların egolarına değil, o an görevin gerektirdiği özelliklere yatırım yaptı. Bu tam anlamıyla bir kadro mühendisliği dersiydi. Sahadaki yapıysa mükemmel bir disiplinle işledi. Top Juventus'a geçtiği anda takım sanki tek bir parça gibi hareket edip hatlar arasında zerre boşluk bırakmayan bir alçak bloğa, yani low block'a geçti. Sanchez ve Abdülkerim merkezi adeta bir duvara çevirdi. Ama asıl olay, asıl beyin orta sahadaydı. Torreira ve Sara'yı düşünün. Onlar körü körüne pres yapmıyordu. Hayır, onlar sabırla doğru anı bekliyordu. Peki neydi o doğru an? Rakibin yapacağı en ufak bir hata. Belki zayıf bir pas, belki kötü bir kontrol. İşte o anlar var ya, işte onlar önceden planlanmış pres tetikleyicileriydi. Yani tüm takımın bir anda bir avcı sürüsü gibi rakibin üstüne çökmesi için verilen bir işaretti. İlk yarı sadece taktiklerin savaşı olmadı. Aynı zamanda iki teknik ekibin, iki kulübenin sinirlerini ve psikolojik direncini ölçen adeta bir gerilim filmi gibiydi. O tansiyon sahadan taç çizgisine, oradan da tribünlerin en üst sırasına kadar yayıldı.
Maç resmen bir fırtına gibi başladı. Sara'nın golüyle gelen o erken sevinç çok geçmeden Koopmeiners'ın golleriyle bir anda endişeye dönüştü. Tam da oyunun psikolojik olarak rakibe kaydığını hissettiğimiz o anlarda otuz üçüncü dakikada işte o kritik faul oldu. Maçın bütün hikayesini değiştirebilecek bir andı. Soru bu. Cambiaso atılmalı mıydı? Taktiksel olarak cevabı çok net. Zaten on sekizinci dakikadan sarı kartı olan Cambiaso, Galatasaray'ın en tehlikeli olduğu bir geçiş hücumunda Barış Alper'i net bir şekilde biçiyor. Bu pozisyon umut vadeden bir atağı durdurduğu için futbolun kitabında net bir ikinci sarı karttır. Hakemin kararı maçı bambaşka bir noktaya taşıyabilirdi o an. Hakemin devam kararı neyi başlattı biliyor musunuz? Saha kenarında bambaşka bir savaşı. Yönetimsel akıl oyunlarını. İrfan Sarıoğlu ve Spalletti'nin gördüğü o sarı kartlar öyle anlık sinir patlamaları değildi. O kartlar hakem üzerinde baskı kurarak bir sonraki kritik kararı kendi lehlerine çevirmek çabasının, yani psikolojik üstünlük savaşının birer parçasıydı. İlk yarıdaki o tartışmalı anları geride bıraktık ve ikinci yarıda tüm taktiksel denklemleri altüst eden o an geldi, bir kırmızı kart. Sadece oyuncu sayısını değil, oyunun D N A'sını değiştirdi ve Galatasaray'ın o mükemmel planını uygulaması için gerekli olan o son kapıyı da araladı. Şimdi modern futbolun en kritik bölgelerinden birine odaklanalım. Yarım alan, yani half space. Sahanın merkezi ile kanatları arasındaki bu dikey koridorlar var ya, işte oraları savunmak inanılmaz zordur. Neden mi? Çünkü oraya giren bir oyuncuyu kimin marke edeceği hep bir soru işaretidir. Stoper mi çıkacak, bek mi içeri kayacak? Bu bir anlık kararsızlık hücum eden takım için ölümcül bir silaha dönüşür. Ve o gece Galatasaray bu silahı bir usta gibi kullandı. İşte size sebep-sonuç ilişkisinin en net örneği. altmış yedinci dakikada Juan Cabal o kırmızı kartı görünce Juventus'un o bahsettiğimiz yarım alanları savunma kapasitesi resmen çöktü. on kişi kalan bir takım için bu koridorları kapatmak neredeyse imkansız hale gelir. İşte o andan itibaren Galatasaray antrenmanlarda yüzlerce kez tekrarlandığı o kadar belliydi ki açılan bu alanları sistematik bir şekilde domine etmeye başladı. Tabii her büyük planın sahada bir de uygulayıcısı vardır. O gece Okan Buruk'un yazdığı bu taktiksel senaryonun başrol oyuncusu kesinlikle Noah Lang'tı. O sadece maçın yıldızı değildi. O taktiksel zaferin sahadaki mimarıydı. Lang'ın rolü çok özeldi. Sol kanattan topla birlikte içeri kat eden inverted bir oyuncuydu. Görevi neydi? Sürekli olarak o bahsettiğimiz yarım alan boşluklarını zeki koşular yaparak Juventus savunmasının bütün ayarını bozmaktı. Stoperleri üzerine çekti, bekleri ikilemde bıraktı. Attığı o iki kritik golde işte bu akıllı hareketliliğin ve soğukkanlı bitiriciliğin bir sonucuydu.
Galatasaray formasıyla ilk gollerini böyle dev bir sahnede atması da onun mental olarak ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Dakika kırk dokuz, rakip daha on bir kişiyken gelen bu gol, maçın momentumunda adeta bir deprem etkisi yarattı. Skoru iki ikiye getiren bu vuruş sadece tabelayı eşitlemekle kalmadı, tüm stadyumun, tüm takımın inancını yeniden ateşledi. İşte bu, psikolojik üstünlüğün tamamen Galatasaray'a geçtiği andı. Ve yetmiş beşinci dakika. İşte bu gol bir yarım alan golü nasıl atılır sorusunun sözlükteki tanımıdır. Rakip eksik, savunma hatları yorgunluktan iyice gerilmiş, o anda açılan koridora öyle bir sızdı ki topla buluştu ve Juventus'un direncini tamamen kıran o vuruşu yaptı. Taktiksel zeka, doğru zamanlama ve bitiricilik hepsi bir aradaydı. Maçın son bölümü ise adeta taktiksel bir masterclass'ın skora yansımasıydı. Bütün parçalar tıkır tıkır yerine oturdu ve ortaya Torino'daki rövanş öncesi takıma nefes aldıran o dev avantaj çıktı. Şu skorboarda bir bakın, zaferin ne kadar kolektif bir çabanın eseri olduğunu bize anlatıyor. Sara perdeyi açtı, Lang maçı çevirdi, savunmanın lideri Sanchez takımı öne geçirdi, Lang fişi çekti ve sonradan oyuna giren Boey de skoru ilan etti. Bu, bireysel yeteneklerin ötesinde bir sistemin, bir takım oyununun zaferiydi. Kısacası o gece Rams Park'ta mükemmel bir fırtına koptu. Okan Buruk'un o taktiksel cesareti, oyuncuların planı sahada kusursuzca uygulaması ve sayısal üstünlüğü adeta bir yıkım silahına dönüştürme becerisi. Hepsi birleşti. Sonuç mu? Avrupa sahnesinde yıllarca konuşulacak tarihi bir gece. Şimdi akıllardaki o büyük soruya gelelim. üç gollük bu avantaj turu bize getirdi mi? Bitti mi bu iş? Yoksa Juventus'un bu taktiksel hezimete verecek bir cevabı olacak mı? Ve asıl sınav, asıl mental test bizi Torino'da mı bekliyor? Bu sorunun cevabını hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.